Bunu, bunu
Sönmeden yurdumuz en son ocak. He.
Ancak ya benim şu anda neşem yerinde yok.
Ben heyecanlandım.
Başlar abi, abi durun ben bilmiyorum bilmiyorum ben.
Kurbağa hilal.
Kopya çekti. <laughs>
O benimdir, o benim milletimindir ancak. Doğru değil mi böyle?
Yine karıştırdım.
Allah Allah.
Ben heyecanlanırım, elim ayağım.
Şaka mı bu?
Okula gitmediğim için fazla bilmiyorum.
Ben bilmiyorum valla.
Şu an bilmiyor gibi olacağız ama.
O benim milletimindir ancak. Merhaba arkadaşlar. Biz Nizip Gençlik Merkezi'nin mavi yeleklileri yani gönüllü gençleriyiz. iki bin yirmi bir yılı Cumhurbaşkanlığı tarafından İstiklal Marşı yılı kabul edildi. Biz de bu yılın öneminin Nizip halkında nasıl bir duyarlılık uyandırdığını anlamak için Nizip halkından bizim için İstiklal Marşı'nın bir kıtasını okumasını isteyeceğiz.
Amca merhaba, bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun?
Nasıl?
İstiklal Marşı'nın ilk kıtası. Korkma.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen asılacak, sönmeden yurdumuzun üstünde tutan en son ocak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederim. Hadi.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misiniz?
Okurum, o da nasıl okurum? Korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Daha okuyayım mı?
Biraz e, kaçıklar oldu ama.
Şey olmaz.
Neyse, teşekkür ederiz.
elli yaşında.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musunuz?
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde el, tüten en son ocak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Hakkıdır hakka tapan milletimindir istiklal.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederim.
iki bin yirmi bir yılı Cumhurbaşkanlığı tarafından İstiklal Marşı yılı kabul edildi.
Bilirim ya, söylerim, okulda öğrendim onu. Korkma, sönmez bu şafakta yüzen al sancak. O benimdir, o benim, o benimdir ancak. Sönmeyen yurdumun en son ocak. O benimdir, o benimdir ancak.
Baştan alalım, bence biraz karıştı.
Karıştı mı?
Karıştı biraz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. E doğru değil mi böyle?
Yine karıştırdım.
Allah Allah. O benimdir, o benimdir ancak. Sönmeyecek. Bu Sönmeden yurdumun üstünde en son ocak.
Sönmedi.
He. Böyle ya bence.
Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumu tüten son ocak. Başka bilemiyorum. O benimdir, o benim milletimin ancak.
Teşekkür ederiz.
Bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misiniz?
Okuruz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Teşekkür ederim. Bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misiniz?
Evet, okurum. Ritimli olarak okumak istiyorum.
Tabii.
İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütene son ocak o be. Mi milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir istiklal.
Bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musunuz?
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünden tüten en son ocak. O benim milletimin milletimindir ancak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Teşekkür ederim.
Bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misin?
Evet, okurum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenmez en son ocak. Milletimin.
Selim Yıldız, esnafım.
Esnaf, esnafsınız.
Evet.
Bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misiniz?
Vallahi okurum da heyecanlanıyorum ama biraz.
Heyecanlanmanıza gerek yok.
Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını bize okuyabilir misiniz?
Evet.
O zaman dinliyoruz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütene sonlu ocak benim. Bu kadar. Milletimin yıldızıdır
parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tanıyan Mehmet Aykut, bin dokuz yüz kırk beş doğumlu, engelliyim. Tamam.
Bize İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misiniz?
Okurum. Okuyayım mı? Korkma sönmez bu şafaklardan yüzel sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim. Tamam, yeter.
Teşekkür ederim.
İstiklal Marşı korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım.
Teşekkür ederiz.
Bizden hediye.
Benim adım Muhammed Opak.
Bize İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını söyleyebilir misiniz?
Korkma sönmez bu şafak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son olacak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Bize ilk kıtasını okur musunuz?
Okurum.
Buyurun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son olacak. Bak işte şey. O benimdir, o benim milletimin ancak. Ben heyecanlandım.
Kızım onunu bile bileyim ama şu anda <laughs> hatırımıza gelmiyor mesela.
Korkma sönmez.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzel, yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde benim tüten en son ocak. O benim, o benim milletimindir ancak. Devam ediyor ama şu anda
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Neydi unuttum. Ben söyleyeyim ya.
Tamam, sizden alalım.
Vallahi şu an öyle bir dedin ki. Korkma, sön, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Bir dakikaya bak, aklım karıştı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden bu... Bak yine aklımdan gitti ya.
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını.
E, bilmiyorum ya.
Korkma. Sönmez.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Evet, devamını. E, sanacak, evet. Milletimdir, milletimdir <laughs> ancak. Ya benim şu anda neşem yerinde yok kardeşim.
Sizden bir rica edelim. Okur musunuz bizim için?
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimdir, milletimdir ancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimindir, yıldızıdır ancak. O benimdir, o benim milletimindir Ancak.
ancak. Çok teşekkür ederiz.
Teş- rica ederim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben İbrahim Kocaman, e, terziyim. Evet.
Bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misiniz?
Evet. Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen al sancak. Yurdumun üstünde tüten en son ocak. Çehrenin... E?
Birazcık karışık oldu. Baştan alabiliriz isterseniz.
Bunu, <laughs> bunu zaman...
Çehrenin değil.
He?
Baştan alıyoruz.
Baştan al abi. Abi durun, ben bilmiyorum bilmiyorum. Ben İstiklal Marşı'nı unuttum bak ha.
Tekrar baştan alalım.
Dur dur. Tekrar yapak da. Anca bir baştan alalım.
Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimindir, yıldızı parlayacak. O, o benimdir. Üstümde O benim milletimindir ancak.
O benim.
Çehreni ey...
Çehreni çok uzak.
Olmaz mı ya?
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
<laughs>
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyacaksınız. Bir kıtasını.
Olmaz. Olmaz.
Bir öğrenci olarak. Bizimle röportaj yapmak isteyen. Sizi tanıyabilir miyiz? Bir basamak aşağı inseniz.
Hasan Yıldız.
Ee, ne işle meşgulsünüz?
Spor salonum var benim.
Peki. Bizim için İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyabilir misiniz?
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun önceki, böyle devam ediyor.